Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izleyip beğenip yorum attığınız için, abone olduğunuz için. Abone olmayanlara da teşekkür ediyorum. Sonuçta vaktinizi ayırıyorsunuz arkadaşlar. Bu kahve falını sizin niyetinize içtim. İzleyenin niyetine genel bir açılım olacak. Sizin niyetinizi kapattım. İzleyenin niyetini açacağım şimdi sizin huzurunuzda. Siz dileğinizi tutun arkadaşlar. Dileğinize ilgili de yorumlar yapacağım size. Fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım. Kanalıma abone olmak isterseniz eğer zil bildirimin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz sevgili dostlarım. Neyse haliniz o çıksın falınız, güzel insanlar diliyorum. Bakalım neler çıkacak. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar, sizden ricam. Şöyle göstereyim fincanınızın içini, siz de görün bakın. Şöyle göstereyim bakın. Bakın burada arkadaşlar gelinle damatı görüyor musunuz? Bakın bu gelinlikli bayan, bayağı uzun boylu, fiziği güzel bir bayan. Karşısında erkek duruyor ve kadının arkasında da erkek kardeşi var. Ve çok üzgün duruyor. Yani bu sevinç gözyaşları, mutluluk gözyaşları, kötü bir gözyaşı değil. Ama çok hayırlı bir şekilde bu ablası evleniyor ya da bu bayan evleniyor. Bu bayan siz de olabilirsiniz. Bakın çok arkanızdan gözyaşı dökenler var arkadaşlar. Ama çok temiz kalpli bir insanla evleneceksiniz. Bayanlara sesleniyorum. Çok temiz kalpli bir erkekle evleneceksiniz. Bir yuva kuracaksınız. Yuvanız çok iyi ve huzurlu geçecek arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Önünüz çok açık, kalbiniz temiz. Evlilikle ilgili hayalleriniz gerçekleşecek arkadaşlar. Onu net söyleyebilirim size. Yeter ki doğru düzgün hayata devam edin. Yanlış yapmayın. Her şey yolunda gider arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size ve yolunda da gidecek de zaten. Bazı böyle söylentiler var arkadaşlar sizinle alakalı. Bu işte olabilir, akraba, mahallede, komşu, sosyal çevrede olabilir. Bu söylentilere hiç hiç kulak misafiri olmayın. Hiç takılmayın. O söylentilere takılırsanız siz her zaman düşersiniz. Hiç böyle yükselemezsiniz. Çünkü neden söylenti yapıyorlar? Sizin yükselmenizi istemiyorlar arkadaşlar. O yüzden söylenti yapıyorlar. O yüzden takılmayın. Yolunuza devam edin. Sonunda siz savaşı siz kazanacaksınız dostlarım. 10 ya da 15 gün sonra arkadaşlar güçlü olacağınız çok güzel bir haber alacaksınız. Yani 10 ya da 15 gün sonra sizi mutlu edecek, canı gönülden böyle kafanızı ferahlatacak çok güzel bir haber alacaksınız dostlarım. Hiç merak etmeyin. Belki de iş haberi olur, aşk, farklı bir şey olabilir. Ama o haber geldi geliyor size.
Bu bir haftalık zaman dilimi içerisinde arkadaşlar, pazartesi ile cumartesi arası, öyle söyleyeyim ben size. Çok telefon trafiğiniz olacak sizin. Baya böyle bir telefon trafiği, iş olur, farklı bir şey olur, biriyle tartışıyorsunuzdur, konu uzar. Ama bir haftalık zaman dilimi içerisinde çok telefonla konuşacaksınız. Bir şeyi tutuyorsunuz, saklıyorsunuz ama artık diyorsunuz saklama zamanı değil, verme zamanı. O sakladığım şeyi vereceğim diyorsunuz. Ve vereceksiniz arkadaşlar. Sakladığınız şeyi veriyorsunuz birine. Biri var, bu bir erkek. Onu o kadar çok ah etmişsiniz ki, o kadar çok arkasından atıp tutmuşsunuz ki arkadaşlar. Hak etmiş çünkü. Yani demişsiniz cehennemde yansın o derece. Ve gerçek hayatta zaten yanacak çünkü hak ettiğini bulacak arkadaşlar. Size yaptığını şu anda çekecek. Yakın zamanda zaten çektiğini de siz göreceksiniz. Çok şaşıracaksınız. Pişman, aşırı pişman bir erkek olacak. Bir şeyden kurtulmak istiyorsunuz arkadaşlar. Bu her şeyden olabilir. Bu kurtulmak istediğiniz şeyden kurtulacaksınız. Merak etmeyin. Az kalmış kurtulmanıza. Birine manevi yönden yardım edeceksiniz arkadaşlar ve bu kişi size o kadar çok güzel dualar edecek ki böyle çok sevineceksiniz. Ve o size dua edecek, siz de ona edeceksiniz. Çünkü yardımda bulunacaksınız bu kişiye. Hayatınızla ilgili arkadaşlar bu kış ayının sonuna kadar büyük bir düzenleme yapacaksınız. Büyük bir yol kat edeceksiniz. Bu Aralık ayının sonuna kadar çok büyük bir yol kat ediyorsunuz hayatınıza dostlarım. Burada sizin için kahrolan biri var. Arkanızdan üzülüyor, ağlıyor, yıpranmış ve kahroluyor. Ya anneniz ya babanız şu an sıkıntı çekiyor ve sizi de çok düşünüyor. Bu sıkıntı içinde sizi de boğmak istemiyor. Ama bu annenizin babanızın gözyaşı dinecek, siz hiç merak etmeyin. Yeter ki onların yanında olduğunu bilsinler. Birine büyük bir ders vereceksiniz arkadaşlar. Bu kişi bu dersi hak etti. Ben bu dersi ona vereceğim diyeceksiniz. Büyük bir ders vereceksiniz birine. İki kişi arasında bir para muhabbetinden dolayı büyük bir tartışma çıkacak arkadaşlar. Yani iki kişi arasında para muhabbetinden dolayı büyük bir tartışacaksınız. Para yüzünden bir daha o insanla arkadaşlık bile kurmayacaksınız. Tamamen ilişkiyi kesiyorsunuz, koparıyorsunuz. Yani öyle söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Platonik aşklara sesleniyorum. Siz onda o ışığı görüyorsunuz. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ve o ışığı görüyorsunuz ama adım atamıyor size. Yani o ışığı görüyorsunuz ama adım atamıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Çünkü neden? O da korkuyor, siz de korkuyor ama o insan da sizi seviyor. Sevmiyor değil arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. O insan da sizi seviyor. Ama bir aranızda bir küçük bir bağlantı olacak platonikler. Güzel bir ışık var, öyle söyleyeyim size. Sizi bekleyen biri var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bu sizi bekleyen biri şu anda arkadaşlar çok böyle nasıl diyeyim, sizi bekliyor. Bayağı bir bekliyor. Ve bu insanın size bir sürprizi var. Sizi bekleyen kişinin size büyük bir sürprizi var dostlarım. Öyle söyleyeyim size. İçinizde geçmişten beri ukde kalan şeyler var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bu ukde kalan şeylerden ilgili şu anda yapacaksınız. Yani gelecekte ukde kalan şeyleri teker teker gerçekleştiriyorsunuz dostlarım. Yapıyorsunuz yani. Birine dostlarım çok böyle fedakarlık yapıyorsunuz. Hem de bayağı büyük bir fedakarlık. Ve ama o insandan ufacık bir güler yüz, ufacık bir konuşma bile göremiyorsunuz. O fedakarlık bir daha o insana yapmayacaksınız. Çünkü o insan benim fedakarlığımı, benim iyiliğimi hak etmiyor diyorsunuz. Ve hak etmiyor da. Son zamanlarda arkadaşlar bir iş yerine başvuru yaptınız mı? Onunla ilgili sanırım size her an dönüş olabilir. Umarım hayırlısı olur arkadaşlar. İş bulduğumu da bırakmamak gerekiyor. İşin peşinden her zaman koşun dostlarım. Şöyle hayatınızda sorumsuz biri var arkadaşlar. Sevginiz olur, nişanlınız, eşiniz olur. Bayağı böyle bir sorumsuz biri arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Ve bu sorumsuzluğu gitgide bayağı böyle yükselmiş. Öyle söyleyeyim. Ama artık bu insanın sorumsuzluğunu artık tahammül edemiyorsunuz. Sanırım ilişkiyi tamamen koparacaksınız arkadaşlar. Sizin eve bir kağıt geliyor. Beklenmedik bir borç, şok olacaksınız. Unuttuğunuz bir borç da olabilir arkadaşlar. Evinize bir kağıt gelecek borçla alakalı. Birine hedefe almışsınız arkadaşlar. Onun izinden gidiyorsunuz. O hangi yola gidiyorsa ben de yola gideceğim. Gerçekten doğru yolda diyorsunuz. Size rehberlik, kariyer anlamında yardımcı olacak biri. Gidin arkadaşlar, kariyer çok önemli. Hele ki ayaklarınızın üzerinize durun. Hayat çok önemli gerçekten. Kariyer olmadan, bir iş olmadan hiçbir şey olmuyor. Ufak tefek bu aralar hastane işleriniz var arkadaşlar ama bunu halledeceksiniz. Bu hastane işlerini ufak tefek var ama hallediyorsunuz.
İlişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Ciddi adım atacaksınız. Ya siz ya karşı taraf size ciddi adımlar atıyor. Ve bu sizi gerçekten canı gönülden iyi yerlere taşıyacak bir ciddi adım. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Güvenli bir ilişki istiyorsunuz. Güvenli bir aşk istiyorsunuz. Benim de hayatıma biri girsin, evleneyim, yuva sahibi olayım. Ama geçmişle alakalı bayağı böyle bir güven sorunu olduğu için gelecekte de öyle olduğunu düşünüyorsunuz. Hiç de öyle düşünmeyin arkadaşlar. Herkes aynı diye bir şey yok. Beş parmağın beşi bir değil. Şans verin, bence deneyin derim. Çünkü biri var. Bu aralar kafanız çok dağınık. Bir türlü toparlayamıyorsunuz arkadaşlar. Çok böyle olumsuz düşünceler düşünüyorsunuz. Negatif şeyler düşünüyorsunuz. Bunları yapmayın kendinize. Ne kadar çok negatif düşünürseniz o kadar çok negatifler gelir sizi bulur arkadaşlar. O yüzden negatif şeyler hiçbir zaman düşünmeyin derim. Hayatı çok fazla böyle keyif almaya çalışıyorsunuz ama olmuyor. Çünkü neden? Negatif düşündüğünüz için, bundan dolayı. Bir konuda mücadele ediyorsunuz. O mücadelenin mükafatının sonunu teker teker alacaksınız. Yolun sonuna gelmişsiniz. Hem de güzel anlamda gelmişsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Sizi şöyle söyleyeyim, yakın zamanda biri etkileyecek. Konuşmalarıyla, hal ve hareketleriyle bayağı böyle etkileneceğiniz biri olacak arkadaşlar. Hem de yakın zamanda. Trabzon'un T'si, Niğde'nin N'si, Zonguldak'ın Z'si. Bu harflerle ilgili bir erkekle tanışabilirsiniz. İsminde olabilir, soy isminde olabilir. Böyle bir erkekle tanışabilirsiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Büyük bir kalabalığa gireceksiniz yakın zamanda arkadaşlar. Bu kalabalıktan alnınızın akıyla çıkıyorsunuz. Büyük bir iş kalabalığı mı bu? Bir konuda pişmanlık yaşıyorsunuz. Diyorsunuz keşke yapmasaydım. Olabilir arkadaşlar, hepimiz yanlış hatalar yapıyoruz. Dört dörtlük değiliz. Ama bu pişmanlığı yaşıyorsanız da uzatmayın. Devam ettirmeyin. Çok kafaya takarsınız çünkü. Yeni bir kadınla tanışacaksınız arkadaşlar. Bu iş yerine yeni girecek ya da bir üst yöneticiniz yeni. Size gerçekten birçok konuda destek olacak bir kadın bu. Onu söyleyebilirim size.
Beklenmedik bir olayla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Yani böyle bir anda beklenmedik bir olayla karşılaşacaksınız ve bu olay sizi bayağı böyle sarsacak dostlarım. Bu olay bayağı böyle sizi sarsacak bir olay. Ve bu olay sarstıktan sonra hayata bakış açınız da değişecek. Öyle söyleyeyim size. Bu da tabağınız. Bakalım tabakta neler çıkacak. Yolunuzu gözleyen bir kadın var erkekler. Çok üzgün ve sizin yolunuzu gözleyen bir erkek var. Dileğinizle ilgili ayağınızı sağlam yere basacağınız zamanınızda daha var. Ama olacak dileğiniz ama daha zamanı var. Bu da tabağınız. Burada arkadaşlar minyon tipli bir kadın var. Sizi takip eden, sizi çekemeyen, minyon tipli, esmer, zayıf bir kadın. Öyle söyleyeyim size. İki vakte kadar, 2 gün, 2 hafta olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili büyük bir konuşma gerçekleştireceksiniz telefonda. Hem de bayağı büyük bir konuşma arkadaşlar. Ve bu konuşmayı gerçekleştirdikten sonra ruhen bayağı böyle bir rahatlayacaksınız. Kafanız rahatlayacak. İçinizdekileri dökeceksiniz. O da size dökecek. Evli olan bayan ve erkeklere sesleniyorum dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Beklediğiniz bir para olabilir, bir iş olabilir. Onunla ilgili bir güzel gelişmeler yaşayacaksınız arkadaşlar. Burada bir adam var. Sağ kolu da dolu, sol kolu da dolu. Bu adamın üzerine çok biniyorlar. Yani onu söyleyebilirim. Adamın üzerine o kadar çok biniyorlar, o kadar çok biniyorlar ki adam yıpranmış, çökmüş durumda. Bu babanız da olabilir, dedeniz de olabilir arkadaşlar. Çok dikkatli olun bu adama. Çok sarsılmış. Birine diş gösteremiyorsunuz. Çünkü neden? Küser, darılır, çok alıngan biri. İşte aleme şöyle der, böyle der. Gösterin arkadaşlar. Bu sefer o sizi yoruyor. Yani neden onun himayesi altında kalıyorsunuz ki? Dişinizi gösterin. Kimse kimseye haksızlık yapamaz. Haksızlık yaptırtmayın kendinize. Dişinizi göstermezseniz bu sefer daha çok üzerinize binerler. Yapmayı hayal ettiğiniz, düşlediğiniz bir şeyler var arkadaşlar. Bunları gerçekleştireceksiniz ama birazcık daha böyle silkelenmeniz gerekiyor. S ve E harfi bir kadından müjdeli bir haber alacaksınız. S ve E harfi. Bir konuda parayı denkleştirememesiniz ama denkleştirip bir şey almak istiyorsunuz. Onu alacaksınız arkadaşlar.
Kaşları kalkık böyle ince, zayıf bir kadın arkadaşlar size çok sinirli oluyor. Gıcık olmuş bu kadın. Kaşları böyle dik, böyle bayağı bir dik, böyle gözleri küçük. Minyo tipli kadın size bayağı böyle bir sinir olmuş. Onu da söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Umarım videomu beğenirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.